Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem hocalarım, öncelikle bizleri Peygamber Efendimizin mihrabına, minberine, kürsüsüne, suffesine, ezanına varis kılan Yüce Rabbimize hamd ediyor. Hepinizi en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Yüreğimden kopan samimi duygularla birkaç hususu sizlerle paylaşmak istiyorum. Yeryüzünün Kur'an'ın aydınlığına muhtaç olduğu cahiliye asrında Yüce Rabbimiz Hz. Muhammed Mustafa'yı tüm insanlığa bir şahit, bir müjdeci, bir uyarıcı, hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten men eden bir davetçi olarak gönderdi. 23 senede Kur'an'ın nuruyla cahiliyenin tüm unsurlarını ortadan kaldıracak muazzam bir inkılap gerçekleştirdi. Mukaddes vazifesini tamamladı ve veda hutbesinde "Ey insanlar! Yarın beni sizden soracaklar, ne diyeceksiniz?" diye sordu. Bunun üzerine ashab-ı kiram, "Vazifeni hakkıyla yerine getirdin diye şehadet ederiz ya Resulallah" dediler. Sonra Peygamberimiz şehadet parmağını kaldırarak "Şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab" dedi. Kısa bir süre sonra dar bekaya irtihal edip hayra çağırma, iyiliği emretme, kötülükten men etme emanetini biz varislerine bıraktı. Değerli hocalarım, yeryüzü Kur'an'a ve Peygamberimize o gün ne kadar muhtaç idiyse, bugün de Kur'an'a ve peygamber varisleri olan bizlere o kadar muhtaçtır. Peygamberimiz insanlara dini mübini İslam'ı anlatmak, öğretmek ve kurtuluşa ulaşmalarına vesile olmak için gece gündüz demeden nasıl koştu ise biz de onun varisleri olarak koşalım. Özellikle çocuklar, gençler, aileler başta olmak üzere toplumun tüm kesimlerinin bizlere her açıdan ihtiyacı olduğu bu salgın hastalık günlerinde sosyal medyayı ve dijital ortamları da düzenli kullanarak bıkmadan, usanmadan vaaz, irşat ve eğitim faaliyetlerimize devam edelim. Bu asrın imtihanı gerçekten çok ağır kardeşlerim. İnsanlığın bu imtihanı kazanmasında payımız olsun. Bunun için vazifemize olan bağlılığımızı, aşkımızı, heyecanımızı, samimiyetimizi hep canlı tutalım.
Peygamber varisi olmak yeryüzünde kaç insana nasip olur? Buna şükretmemiz gerekir. Le in şekertum le ezidennekum ve le in kefartum inne azabi leşedid. Eğer şükrederseniz artırırım. Nankörlük ederseniz azabım şiddetli olur buyuruyor Rabbimiz. Şükrümüzü gayretimizle ve çalışmalarımızla gösterelim. Aksi halde, yani bu vazifenin hakkını vermez isek, hem dünyada hem de ahirette hesabı ve azabı ağır olur. Allah Resulü'nün bize bıraktığı iki emanet olan Kur'an ve sünnet rehberliğinde iyiliği emrederek ve kötülükten men ederek hayra çağıralım. Öyle çalışalım ki sorumlu olduğumuz kimselere yarın beni sizden soracaklar ne diyeceksiniz diye sorduğumuzda tıpkı ashab-ı kiramın peygamberimize cevabı gibi muhatap kitlemizden vazifeni hakkıyla yerine getirdin diye şehadet ederiz hocam cevabını alabilelim ve imtihanı biz de kazanabilelim. Bu vesileyle salgın hastalığa yakalanan hocalarımıza acil şifa, vefat edenlere Allah'tan rahmet, mukaddes vazifenizde hepinize başarı diliyorum. Allah'a emanet olunuz.